Anne bak, bunlar güzel çocuklar için ayakkabı.
Aa evet.
Anneciğim, ben büyüyünce şu ayakkabıyı giymek istiyorum.
Efendim. Öyle mi?
Küçük olunca da şu ayakkabıyı.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi seninle ama hemen squishy'yi alacağız ve nereye gideceğiz sonra?
Ne? Spora.
Evet, spora gideceğiz. Tamam mı? Çabucak seçeceğiz şimdi. Squishy'lerden bir tanesi şurada, squishy'ler, bakalım mı birlikte?
Nerede olur?
İşte buradalar bak. Squishy'ler burada değil mi? Sadece bunlar mı var?
Squishy, onlar squishy değil de.
Squishy'lerimiz var. Normal mi kokulu hangisi?
Nasıl? Normal mi? Diye.
Bir kokulu geldi bu hafta.
Ha, bilmiyorum, onu daha denemedik.
Şöyle.
Bizde yok öyle bir şey.
<laughs> Bu hafta geldi bize de.
Ha.
Şöyle şuradan.
Bakayım bir kokusuna bakalım.
<laughs>
Anne.
Bak Eylül, kokla.
Bu
Güzel mi?
Normaller de şurada.
içecek gibi kokuyor. Bu içecek gibi kokuyor.
Arada.
Neymiş şunun içindeki?
Squishy.
Şey, karakter olarak.
Ha, karakter olarak sürpriz paket.
Sürpriz paket.
Bunlar ne?
Ha. Bundan mı alsak? Bu benim çok hoşuma gitti.
Ne?
Eylül bak.
İçinde squishy mi var?
Evet, sürpriz paketmiş.
Sürpriz mi?
Hmm.
seksen T L.
Anne bunlar da köpük yapmış. Bakalım mı istersen?
Diğer squishy'ler ne tarafta?
Hemen göstereyim.
Tamam.
Ben de bakmak istiyorum.
Tamam. <laughs> Öyle.
Gel bakalım buraya. Gel.
Anne.
Gel bakalım.
Normal squishy'lerimiz de hemen şurada.
Tamamdır.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Anne bunlar bu.
Eylül bak, burada da çok, oo, çok güzel squishy'ler var burada.
Ay düştü.
Görüyor musun? Tamam, sorun yok.
Anne bunlar harika.
Düşebilir.
Çilekliyi çok sevdim.
Evet.
Çilekliden mi alsak diye düşünüyorum.
Tamam, çilekli var.
İki tane alsak olur mu?
Unicornlu var.
İki tane alsak olur mu?
Tamam.
Bakınalım mı?
Ee, çok fazla vaktimiz yok. Hoca bizi bekliyor biliyorsun.
Kim?
Hazal Hoca.
Anne yine düşüyor.
Evet. Aa, onları kaldırıp yerine asabilirsin. Hadi bakalım.
Anne çilekliden almam gerekiyor.
Tamam, çilekliden alacağız şimdi. Onları önce yerine tak. Tamam. Diğerini de tak. Vay, bu neyliymiş?
Ne?
Bu neyli?
Bu cupcake.
Vay canına, çok güzel.
Anne ben burada bakayım mı?
Anne bu adeta krem brûlée, bu adeta krem brûlée kokuyor.
Krem brûlée mi? Hmm.
İçi avokado kokuyor. Çok leziz.
Öyle mi? Tamam. O zaman bir tane bir tane şuradan hemen seçelim ve gidelim.
Anne bakın.
Çabuk.
Anneciğim bir dakika. Bir şeye bakma.
Hayır. <laughs> Teşekkürler. Gel.
Bir şeye bakacağım da. Anne bak fotoğraf.
Eylül'cüm. Evet. Hadi gel.
Bak fotoğraf.
Eylül. Gel bebeğim hadi.
Anneciğim ben bundan almayacağım.
Aşkım. Neden?
Çilekli değil alacağım.
Tamam. O zaman çilek, o çilekli hiç dur. O biraz ezilmiş gibi. Şunu alalım bak.
Hangi?
Şuradaki daha iyi gibi.
Anne bir son bir tane alalım mı?
Ne alacağım?
Hı, hı.
Hı?
Ne alsam? Dondurma alayım yoksa cupcake mi? Hangisi sensin anne? Hangisi beğendin?
Ha, dondurmalı mı, cupcake mi? Bir bakabilir miyim dondurmalıya?
Evet.
Cupcake güzel görünüyor ya. Çok leziz görünüyor değil mi?
Kap. Onu alalım o zaman.
Tamam.
Bunları alalım. Bunları daha çok beğendim.
Tamamdır. Tamam. Bunu almıyor muyuz yani? Bu kokulu sürprizi.
Alalım. Alalım.
<laughs>
Ama bunları da almak zorundayız.
Öyle mi?
Evet. O... Bunların hepsi benim.
Tamam, kasaya doğru yürü. Yürü yürü yürü.
Aa bu çıkmış. Çok güzel. Bu çıkmış.
Tamam, hadi kasaya doğru yürü.
Kasaya mı?
Evet. Bunları alalım.
Burada da çocuklar için sürpriz yumurtalar var.
Evet. Aynen öyle.
Şu, ama biz su kuş aldık o yüzden.
Kasaya bakabilir misiniz?
Tarık bundan var. Tarık muhtemelen bundan aldı.
Öyle mi?
Evet, bundan aldı Tarık.
Hmm.
Bu da benim sürprizim.
Kasaya bakabilir misiniz?
Şuna bakın. Anne bakabilir miyim? Anne bir tane bakabilir miyim ona?
Neye?
Buna.
Bakabilirsin.
Ama pili yok.
Pardon, kasaya bakabilir misiniz?
Bir...
<laughs> Dur, yardım edeyim ben sana. Hemen.
Anne.
Dur dur dur, tamam.
Çok pardon beklettim.
Anne bak ben şu yumurtayı çok beğendim ama bak anne süper çocuk.
Estağfurullah. Evet. Dur.
Anne bak bunlardan, bunlar da kap.
Bunları fazla sıkmazsan kokuyor.
Biliyorum. Sürekli kopuyor. Onlardan alıyoruz. Diğeri nasıl kokuyor mu acaba?
Hangisi?
Şu sürpriz paket olan.
Bu ondan daha iyi tabii ki.
Tamam.
Poşet istiyor mu?
Anne bu da babamın aldı.
Evet, bir tane alalım.
Normal poşet var, hangisi daha
Bez poşet alalım.
Anne.
Normal poşet yok kanka zaten ya.
Bu çok
Yok, direkt çantadan yani.
Neler?
Eylül'cüm.
He.
Onlar ne?
Onlar da çanta.
Çanta mı?
Evet.
Hmm.
Bunlar da anneciğim bak şarkı, şarkılar.
Evet.
Çeşit şarkılar.
Evet.
Aa, bir kaykay anne. Anne baksana çok güzel.
Ödemeyi yapıp gidelim biz. Tamam.
Anneciğim koca lollipop.
Eylül. Ne?
Koca lollipop.
Evet. Kocaman bir lollipop.
Hayvanlar.
Lollipop mu bu? Lollipop mu?
Lollipop.
Lollipop. Evet.
Anne bak.
Böyle çekim parası.
Zebra. Zebra.
Hangi marka?
Anne.
Q N B.